Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz hazır et dönerden İskender tarifi paylaşacağım. İskenderimiz için malzemelerimiz: 2 orta boy domates rendemiz var, 2 yemek kaşığı tereyağımız, 1 yemek kaşığı domates salçamız, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekiğimiz var. Ve ince ince doğradığımız 2 tane tırnak pidemiz var. Daha önceden patlattığımız biberlerimiz ve dana etimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle arkadaşlar biberlerimizi patlatmakla başlıyoruz. Daha sonra 2 tane orta boy domatesimizi rendeliyoruz. Rendelediğimiz domateslerimizi ocağımızın üzerine aldığımız tavamızın içerisine koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar 1 yemek kaşığı da tereyağı ilave etmiştim. 1 yemek kaşığı domates salçamızı da koyup güzelce domateslerimizle birlikte kavuruyoruz. Domateslerimiz ve salçalarımız kavrulduktan sonra üzerine 2 diş sarımsağımızı rendeliyoruz. En son olarak arkadaşlar sosumuzun içerisine baharatlarımızı ilave ediyoruz. O kadar güzel koktu ki sosumuz arkadaşlar. Şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Sosumuzu inceltmek için 1 su bardağı ılık su ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kısıp sosumuzu karıştırarak pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, hazır dönerlerimizi tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Tavamızı ocağımızın üzerine alıp etlerimizi hafif bir şekilde kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel oldular. İskenderimizin tabağını hazırlıyoruz arkadaşlar. Önce tırnak pidelerimizi tabağımızın içerisine yerleştiriyoruz.
Daha sonra bir tane biberini koyuyoruz. Bu şekilde. Ve bütün tabaklarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, servislerimizi hazırladık. Sıcak sıcak servis yapmak için sosumuz kısık ateşte kaynıyor. Ve etlerimiz tavamızın içerisinde hem ısınıp hem de birazcık kızarıyor. Pidelerimizin üzerine hazırladığımız domates sosumuzdan döküyoruz arkadaşlar. Gerçekten mis gibi koktu. Canı İskender isteyenlerin kolaylıkla hazırlayabileceği ev usulü İskenderimiz gerçekten güzel oldu arkadaşlar. İster etini hazır alıp, isterseniz kendiniz bir gün öncesinden soslayıp dolaba koyup kızartıp yapabilirsiniz. Biz bugün hazır yaptık. Bu şekilde de çok güzel oluyor arkadaşlar. Pidelerimizin üzerine hazırladığımız etlerimizi de koyuyoruz. Servis tabağımızın kenarına yoğurtlarımızı da koyup en son olarak tereyağısını da üzerine ilave edip İskenderimizi bitiriyoruz. Servisimiz hazır. Bol bol hazırlayıp sunduğumuz servis tabaklarımız gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bugün sizlere ev usulü İskender tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.